Kendine yeterliğin en güzel meyvesi özgürlüktür. Hayatını gizle. Adaletin en büyük meyvesi huzurdur. Kendisinin yapabileceği şeyleri Tanrı'dan istemek abestir. İnsanların çoğu için sükunet, uyuşukluk, heyecan deliliktir. En çok kendinize çekilmeniz gereken zaman, kalabalığın içinde olmaya zorlandığınız zamandır. Aptalın hayatı şükrandan yoksun ve korkularla doludur. Rotası tamamen geleceğe yöneliktir. Gelecek günden en az şey bekleyen onu en büyük sevinçle karşılar. Kendi doğruların başkalarına yanlış geliyor diye doğrularından vazgeçme. Özgür bir insan büyük bir servet elde edemez. Çünkü bu kitlelere ya da güçlere köleleştirilmeden kolayca elde edilemez. Bilgeliğin bütün yaşadığımız sürece mutlu olmamız için bize sağladığı iyilikler arasında dostluk en büyüğüdür. Şunu asla unutmamalıyız. Her ne kadar gelecek bizim elimizde değilse de gene büsbütün bizim gücümüzün dışında değildir. Kim etrafına korku salarsa kendisi de korkusuz değildir. Mühür balmumunda nasıl iz bırakırsa eşya da insanda öyle iz bırakır. Şüphecilik bütün varlığımızı yıkabilir ve her zaman için bir harabe haline getirebilir. Zevk almak öğrenmeyle birlikte gelir, sonradan değil. Ölüm tatlı olsun acı olsun, sevinçli ve ızdıraplı olsun, bütün duyguların ortadan kalkması demektir. Eğer biz varsak ölüm orada yoktur. Eğer ölüm orada ise o zaman artık biz yokuz.
Nasıl yemeğin bolluğuna değil de iyi pişirilmiş olmasına değer veriliyorsa, hayat içinde onun uzun sürmesine değil, kendine vereceği ürünlerin tadı önemli. Evrende her şey insan için haz objesidir. Ancak erdemle gelen bilgi arttıkça haz da artar. Bu nedenle yönelim hazza değil, bilgiye olmalıdır. Kalabalık kendi çeşidinden olmayanı yabancı sayar. Onun için de ancak kendisine benzeyen tanrıları benimser. Kanunlar bilgeler için konmuştur. Ama haksızlık etmesinler diye değil, haksızlığa uğramasınlar diye. Hiçbir şey hiçten doğmaz. Eğer böyle olmasaydı tohuma lüzum kalmadan her şeyden her şey doğabilirdi. Kim mutlu değilse onu elde etmek için her zahmete katlanmalıdır. Her arzuya şu soruyu sorun. Arzu nesnesine ulaşılırsa bana ne olacak? Yoksa ne olacak? İnsanı mutlu kılan ne kıyasıya içme, ne tıka basa yeme, ne cinsel sapıklıklar, ne de zengin sofralarını dolduran balıklarla etlerin sağladığı hazlardır. İnsanı mutlu kılan akla uygun sade alışkanlıklar, arayacağımız ve sakınacağımız şeyleri iyice ölçebilen, ruha rahatsızlık veren yanlış inanışları söküp atabilen bir akıldır. Eğer birbirimizi göremezsek, birbirimizle buluşamazsak ve bir arada kalamazsak çok geçmeden sevgi duygusu kaybolup gider. Bir münazarada yenilen en büyük kazancı elde eder. Çünkü henüz bilmediği şeyleri öğrenir. Hiçbir haz aslında kötü değildir. Ama hazzı doğurabilen bazı şeyler hazdan çok kötülük getirebilirler. Biz zevkleri özenerek seçmeliyiz. Onların değerlerini birbirinden ayırt etmesini bilmeliyiz. Ve onlar içinden kişiliğimizin özelliğine en uygunları ve en yarayanları arayıp bulmalıyız. Eğer acıların arkasında o nispette büyük ve değerli zevkler bekleniyorsa, bazen o acılara da cesaretle dayanmalıyız.
Akıllı, dürüst ve insaflı olmadan mutlu yaşanamayacağı gibi, mutlu olmadan da akıllı, dürüst ve insaflı olunamaz. Bunlardan biri, örneğin akıllılık eksikse, dürüst ve insaflı olan da mutlu yaşayamaz. Sahip olmadığın şeyleri isteyerek sahip olduğun şeyleri mahvetme. Ama onların da bir zamanlar dilediğin şeyler olduğunun farkına var. Tam sağlıklı bir bedenle ruhun heyecansızlığının birleşmesi en üstün hayat şekli olarak görülür. Tabiatın gerektirdiği zenginlik sınırlıdır ve kolayca sağlanabilir. Buna karşılık delice isteklerimiz yüzünden peşinden koştuklarımız uçsuz bucaksızdır. İsterse kimse kavrayamasın. Ben gene kalabalığın boş fikirlerine uyarak onların alkışlarını toplamaktansa, tabiat anlayışıma dayanarak bütün insanlar için faydalı gördüğüm şeyleri açıkça söylemeyi üstün görürüm. Zevk, mutlu bir yaşamın başlangıcı ve amacıdır. Asil ruh en çok bilgeliğe ve dostluğa adanmıştır. Biri ölümlü bir iyilik, diğeri ölümsüz.